Eğer Hristiyan dini hakkında az çok malumatınız mevcut ise Hristiyanların büyük çoğunluğunun bebekleri vaftiz ettiğini bilirsiniz. Peki bu tören ne sebeple yapılır? Bebekler günahkar mı doğar? Bu videoda sizlere açıklayacağım. İyi seyirler. Öncelikle bilmemiz gereken mühim bir mevzu, bütün Hristiyanların bu ayini bebekken yapmadıklarıdır. Özellikle Amerika'daki evangelistler ve Avrupa'daki Anabaptist mezhebi tarafından vaftiz işlemi bebekken uygulanmaz. Bunun sebebini bu mezhepler şöyle açıklar. İman bilinçli bir şeydir ve sadece imanlılar vaftiz edilebilir. Bir bebeğin buna aklı ermediği için bebekler vaftiz edilmemeli. Çocuk büyüyünce kendi karar vermelidir. Fakat geleneksel Protestanlar, Katolikler ve Ortodokslar bebekleri vaftiz ederler. Üçünün de sebepleri farklıdır. Sırasıyla açıklayalım. Protestanlar Yeni Ahit'te hiçbir yerde vaftizin erken yaşta yapılması gerektiğine dair bir zorunluluk bulmuyoruz derler. Yapmalarının sebebi ise çünkü vaftiz görünmez bir lütfun görünür bir aracı olan bir sakramenttir. Su, şarap, ekmek gibi dünyevi bir unsurla nitelenen, bir vaat içeren, Rabbimizin spekülasyona yer bırakmayacak şekilde bunu yapın dediği bir şeydir. Yeni Ahit, vaftiz edilmeden ölen çocukların akıbeti hakkında bir şey söylemez. Yeni Ahit'in söylediği şey, Hristiyan inancının kurtardığı ancak inançsızlığın vaftiz edilmemenin değil, mahkum ettiği. İsa şöyle demiştir: İman eden ve vaftiz olan kurtulacak, iman etmeyen ise mahkum olacaktır. Vaftizin gerekli olduğunu İsa'nın bize vaftiz etmemiz gerektiği anlamında söylüyor Protestanlar. Kutsal ruh yalnızca Tanrı'nın sözüyle iman yaratabileceğinden vaftiz mutlak olarak gerekli değildir. Protestanlara göre Tanrı vaftizden ayrı olarak çocuklarda iman yaratabilir mi? Elbette. Dönüşüm, Tanrı'nın insanların kalplerine yaptığı lütufkar ve güçlü bir iş olduğundan Tanrı yalnızca Tanrı'nın sözüyle iman yaratabilir vaftiz sayesinde. Protestanlara göre Yeni Ahit bize çocuklara da dahil olmak üzere tüm ulusları vaftiz etmemizi öğütlediği ve kutsal ruhun vaftiz aracılığıyla çalıştığından bahsettiği için çocuklarımızı vaftiz ettiririz. Hristiyan ebeveynler bunu Tanrı'nın sözüyle öğretmekle takip ederler. Katoliklerin sebebi ise farklıdır ve Adem ve Havva ile ilişkilidir. Katolikler çocukların döllenme anından itibaren asli günahı miras aldıklarına inanırlar. Bebekler asli günahla doğdukları için Tanrı'nın evlatları olarak kabul edip kutsal ruhun lütfunu alabilmeleri için arınmak üzere vaftiz edilmeleri gerektiğine inanırlar. Katoliklere göre kilise her zaman vaftiz sakramentinin çocuklara verilebileceğini ve verilmesi gerektiğini öğretmiştir. Vaftizle yeniden doğarız. Bu vaftiz yaşamın başlangıcı olduğu için çocukların ilahi evlatlık hakkından yararlanabilmeleri için mümkün olan en kısa sürede vaftiz edilmeleri gerekir.
İsa'nın dediği gibi çocukların bana gelmesine izin verin, onları engellemeyin. Çünkü Tanrı'nın krallığı böylelerindir. Yeni ayette İsa bize sadece yetişkinlere değil, tüm dünyayı vaftiz etmemizi öğütler diyor Katolikler. Aziz Paulus bütün aileleri vaftiz etti ve bu ailelerde en az bir çocuk olması muhtemeldir. Size Katolik sebeplerini biraz daha açacağım. Birinci sebep, Katoliklere göre vaftiz kurtuluş için gereklidir. Vaftiz, Mesih İsa tarafından Aziz Yuhanna'nın kendi vaftizi sırasında tesis edilmiş olsa da kurtarıcımızın muzaffer dirilişinden sonra kurtuluş için gerekli hale gelmiştir der Katolikler. O dönemde Roma Katekizminde açıklandığı gibi kurtuluş için gerekli hale gelmiştir. Kutsal yazarlar Rabbimizin dirilişinden sonra havarilerine gidip tüm uluslara öğretmeleri emrini verdiğinden onlara Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adına vaftiz ederek vaftiz yasasının kurtulacak olan herkes için zorunlu hale geldiğini söylemekte hemfikirdirler. Katoliklere göre 16. yüzyıldaki Trent Konsili vaftizin kurtuluş için gerekli olduğunu kesin bir şekilde belirtmiştir. Eğer biri vaftizin isteğe bağlı olduğunu, yani kurtuluş için gerekli olmadığını söylerse aforoz edilsin diyor Trent Konsili. Ayrıca Rabbimizden de duyuyoruz diyor Katolikler. Doğrusu, doğrusu sana derim ki bir kimse yeniden doğmadıkça Tanrı'nın krallığını gelemez. Katoliklere göre İsa burada vaftizden bahsediyor. Peki vaftiz edilmemiş bebekler yine cennete gidemez mi? Katoliklere göre hayır. Çünkü Rabbimiz Mesih bu dünyada yaşarken bize ileride bunun gerekli olduğunu öğretti. Baltimore Katekizmi şöyle öğretiyor. Bebekler gibi gerçek bir günah işlememiş ve kendi kusurları olmaksızın vaftiz olmadan ölen kişiler cennete giremezler. Ancak yaygın inanış arada kalmaya benzer bir yerde gidecekleri, orada acı çekmeden kurtulacakları ancak cennetin muhluluğundan mahrum kalacaklarıdır. Cennete gitmek için vaftiz olmak zorunda mısınız diye soranlara Katoliklere göre cevap evettir. Çünkü Mesih bize bunu öğretti diyor Katolikler. Peki ölenler? Hepsini Rabbimiz İsa Mesih'in kutsal yüreğine emanet ediyoruz diyor Katolikler. Tanrı kurtuluşu vaftiz ayinine bağlamıştır. Ancak kendisi ayinlerine bağlı değildir. Katolikler der ki tüm ölmüş ruhlar için dua edin ki Tanrı'nın mucizevi bir müdahalesiyle ölümden önce kurtulabilsinler. Katoliklere göre aynı zamanda vaftiz bebeğinize Tanrı'nın çocuğunu yapar. Yani eğer vaftizsiz bir çocuğunuz varsa Tanrı'nın çocuğu değildir diyor Katolikler. Ve en önemlisi Katoliklere göre vaftiz ruhumuzdan asli günahı temizler. Vaftiz her şeyden önce ruhumuzdan tüm günahları temizler der Katolikler. Bu yüzden vaftiz ediliyoruz. Adem'in günahının yani asli günah temizlenmesini istiyoruz. Katoliklere göre Meryem Ana dışında her insan asli günahla gebe kalmıştır.
Not: Katoliklere göre kutsal Rabbimiz de asli günah olmadan gebe kalmıştı. Ancak o bir insan değil, ilahi bir kişiydi. Bir kişinin ruhunda işlenen asli günah Katoliklere göre onun cennete girmesini engelleyeceğinden bu günahın ortadan kaldırılması için bebeğinizin mümkün olan en kısa sürede vaftiz edilmesi kesinlikle şarttır. Bu nedenle bir bebek hastanede ölüm tehlikesiyle karşı karşıyaysa bir rahip acil bir vaftiz gerçekleştirecektir. Vaftizden sonra çocuğunuzun ruhunda kutsallaştırıcı bir lütuf bulunur ve Katoliklere göre o anda Tanrı'nın bir çocuğu olur. Aynı zamanda Katoliklere göre kilise ebeveynlerin çocuklarını vaftiz etmelerini ister. Kilise bebeğinizin vaftiz edilmesinin önemini daha da vurgulamak için çocuğunuzun vaftiz edilmesinin zorunlu olduğunu ve bunu yapmamanın çok ciddi bir günah olduğunu açıkça belirtir. Baltimore Katekizmi şöyle öğretir. Bir bebeğin vaftizini ertelemek yanlıştır. Çünkü bu şekilde çocuğu kutsal ayin olmadan ölme tehlikesine maruz bırakırsınız. 1917 senesi tarihli Kilise Hukuku Kanunu'na ise bebekler mümkün olan en kısa sürede vaftiz edilmelidir. Papazlar ve vaizler inançlılara yükümlülüklerin ciddiyetini sık sık vurgulamalıdır. Bu arada eğer şu ana kadar video hoşunuza gittiyse like atıp yorum yazıp kanala abone olursanız çok memnun olurum. Bütün bu videolar zor şartlar altına çekilmektedir ve sadece ben uğraşıyorum videolarla. Metnini de ben yazıyorum, editini de ben yapıyorum, ses kaydını da ben yapıyorum. O yüzden çok kolay değil. Gelelim Ortodokslara. Ortodoksların sebebi bu ikisinin karışımı gibi ve bana göre en mantıklısı. Ortodoks Kilisesi'ne göre 3 çeşit günah vardır. Bunlar ilk olarak Adem'in günahı olan asli günah vardır. Ortodokslar bunu miras alınan suç olarak değil, düşmüş bir dünya olarak anlarlar. Asli günah Tanrı'nın mükemmel yaratılışında hastalık, acı ve kötülük ve ölümü getirmiştir. Düşmüş bir dünyaya doğduğunuz için Adem'in günahına doğmuş oluruz. Ancak bizim katılımımız olmadan suç da yoktur. Bu nedenle bebekler ve küçük çocuklar atalardan gelen günahın suçunu taşımazlar. İkincisi, nesiller boyu süren günah vardır. Bunu günah işlemeye yönelik belirli eylemler olarak görürüz. Örneğin alkoliklerin çocuğu ebeveynleri gibi günah işleme eğiliminde miras alır. Ancak onların suçunu miras almaz. Bu günahkar mirasa boyun eğmek zorunda değiliz. Onu sürdürmemeyi ve sonlandırmayı seçebiliriz. Bebekler ve küçük çocuklar davranışlar ve eğilimler konusunda karar verecek kadar küçük olmadıkları için nesiller boyu süren günahlara düşemezler. Son olarak şahsi günah vardır. Bunlar dünyanın genel düşüşü, ebeveynlerimizin nesiller boyu süren düşüşü veya kendi günahlarımızın icadı nedeniyle işlediğimiz günahlardır. Kişi şahsen günah işlediğinde suçlu olur. Bu nedenle bir bebek veya çocuk bilinçli veya bilinçsiz olarak günahı kişisel bir karar haline getiremeyeceğinden herhangi bir suçluluk duygusu yoktur ve bu nedenle kınanmayı hak etmez. Tarihi açıdan bakıldığında Roma Katolik Kilisesi vaftiz edilmemiş bebeklerin cehenneme gideceği öğretisini yaymıştır. Bu öğreti antropolojisini Traducianizm kavramına dayandıran Aziz Augustinus'tan almıştır. Bu felsefi kavrama göre insan ruhları insan bedenleri gibi bir tohumdan üretilir ve bu nedenle baba kendi günahlarını bile çocuklara aktarabilir. Bu fikir Tertullian'da ve ayrıca Ambrosiaster'in Romalılara mektubu üzerine yazdığı yorumlarda açıkça görülmektedir. Augustinus'un Magna Damnata kavramını savunan asli günah teorisinde belirleyici yol oynayan bu yorumdu. Başka bir deyişle tüm insanlığın Adem aracılığıyla günah işlediği ve onun günahı nedeniyle cehenneme mahkum olduğu fikriydi. Ayrıca Augustinus orijinal günahın kirleticiliğinin üreme eylemleriyle yayıldığına inanır ve öğretti. Bu nedenle Augustinus'a göre gebe kalan her insan Adem'in günahını ve suçunu miras alır. Her insan vaftiz yoluyla asli günahın lekesini arınmadıkça cehenneme mahkumdur. Mesih'in kurbanı tüm hayatını Allah'a teslim etmesiydi. Çarmıhta ölümü sadece günahlarımızı yıkmakla kalmadı. Aynı zamanda ölümün kendisini de yendi. Vaftiz edildiğimizde onun hayatına ve ölümüne vaftiz ediliriz ve sonunda Allah ile insanı sevgi birliği ve irade uyumu içinde bir araya getiren bir hayatın ortak yararlanıcısı oluruz diyor Ortodokslar. Vaftiz bebek için bu temel birliği başlatır. Bu başlangıç günahlarının bağışlanmasını da içerir. Ancak bu bağışlanma ile sınırlı değildir. Bu dünyanın ilkel, nesiller boyu ve kişisel düşüşünü tersine çeviren Mesih'in hayatı ve ölümü çocuğun vaftiz yoluyla girdiği şeydir. Kilise bir şeyin gerekli olduğunu belirttiğinde bu diğer olasılıkları dışlayan bir şekilde dogmatikleştiği anlamına gelmez. Örneğin bir katekümen vaftizden evvel vefat ederse yine de Ortodoks cenazesi yapılır. Her bakımdan ne kadar kusurlu olursa olsun kilisenin bir parçası olarak kabul edilir. Kartacalı Aziz Siprian, Rab yanının delinince kan ve su fışkırdığını hatırlatır. Bu da vaftizin su içermeyen bir bileşeni olabileceğinin anlamına gelir. Ve aslında vaftiz edilmeden önce Mesih'in hayatlarını feda eden şehitler ve kürtajla öldürülen veya düşüklükle kaybedilen doğmamış çocuklar için durum böyledir. Onlar kendi kanlarıyla vaftiz edilmişlerdir. Ortodoks Kilisesi kendisinden önceki babaların geleneğini izleyen Aziz Yuhanna Hrisostomos'un öğretilerine bağlıdır. Aziz Yuhanna Hrisostomos, Adem'in günahının hepimizin zayıflık, utanç, korku, acı ve ölümle bağımlı olduğu şu anki düşmüş vaziyetimizin nedeni olduğunu öğretmiştir. Vaziyetten kasıt burada doğamız. Ve Rabbi merhameti ve sevgisi sayesinde bu duruma izin verdiğini öğretmiştir. Aziz Yuhanna Hrisostomos bu durumu Adem'in günahı nedeniyle miras aldığımıza inanıyordu. Ancak bunun bir ceza olarak değil, Rabbin merhameti ve sevgisi nedeniyle olduğunu inanıyordu. O bu durumdan hiçbir şey kaybetmediğimizde aksine Rabbin merhameti ve sevgisi sayenizde bu duruma izin verdiğini iddia ediyordu. Hrisostomos bu durumun Adem'in günahı nedeniyle miras aldığımız ancak bunun bir ceza olmadığını inanıyordu. Aksine Rab bu durumu merhameti ve sevgisi nedeniyle izin vermektedir. O Ortodokslara göre bu durumdan hiçbir şey kaybetmediğimizi, aksine kazandığımızı iddia ederler. Çünkü bu durum bizim için erdem için bir eğitim alanı haline gelmiştir. Böylece gelecekte Tanrı'nın armağanları alabilecek hale gelebiliriz. Hrisostomos Allah'ın Adem'in günahı nedeniyle bizi cezalandırdığı fikrini saçma bulur.
O, sadece kendi isteğimizle işlediğimiz günahlardan sorumlu olduğumuzu ve cezalandırıldığımızı açıklar. Hrisostomos, bebeklerin vaftiz edilmesini onaylar. Ancak bunun nedeni çocuğun Adem'in günahından ve suçundan arındırmak gerektiğini ya da bebeklerin kendi günahları olduğu için değil, vaftiz yoluyla kutsanma, aklanma, evlatlık, miras, Mesih ile kardeşlik elde edeceklerine, Mesih'in üyeleri ve kutsal ruhun meskeni olacakları içindir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konu hakkında daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler.